Artvin.
Artvinlisin. Tam sana göre çıkmış. Bak şimdi. Ruh çıktı. Ruhun ispatı diyor ki, ruh bir kanunu zi vücudu haricidir. Ben metni okuyayım, izah edeyim biraz. Bir namusu zi şuurdur. Sabit ve daim fıtri kanunlar gibi ruh dahi alem emirden sıfat iradeden gelmiş. Kudret ona vücud hissi giydirmiştir. Bir seyale-i latifeyi o cevere sadef etmiştir. Mevcut ruh makul kanunun kardeşidir. İzah edeceğim. İkisi hem daimi hem alem emirden gelmişlerdir. Şayet nevilerdeki kanunlara kudret ezeliye bir vücut harici giydirseydi ruh olurdu. Eğer ruh şuuru başından indirse yine layımıt bir kanun olurdu. Bu tür lemaat dersini bu tür bu çıkar diye yapılmıyor. Çünkü bu en zor yerlerden bir tanesidir. Bak şimdi. Bunu ene ve ruha çalışanlarda bu külliyatın çekirdeğidir. Bu hakikat çekirdekleri biliyorsunuz okuyanlar. Bu mektubatın sonundadır ve madde madde çekirdektir. Leblebi çekirdeği. Külliyatı bileceksin ki açasın. Ha, şimdi ruhtan konuşacağım. Adı neydi?
Miraç.
Miraç. Oo, hak ettin ya. Şaşırtıyorsun beni. Miraç olman, Artvinli olman, ruhu çekmen.
Lemalı.
Güzel. Ruh nedir? Şöyle. Allah var iken hiçbir şey yoktu. Allah karar verdi mevcudatı yaratayım. Ve o kararını bir çekirdekte tecemmü etti. Onun adı Nur-u Muhammedi. Nur-u Muhammedi. Çekirdek. Bütün alem, Allah'ın dışında bütün varlık bu çekirdekte. Çekirdek ağaç gibi ilişki düşünün. Sonra buna vücut verecek. Bu şeye, eneye, bu ene, bizdeki ene, kainat büyük insan, onunkisi, o çekirdeğin adı Nur-u Muhammedi. O Nur'un Muhammedi bize de koymuş, bizdeki adı ene. Büyük insandaki adım Nur-u Muhammedi veya Mecul. Tamam mı? Şimdi ruhu anlatacağım. Allah bu çekirdeğe vücut giydirecek. Çekirdeğe ağaç yani. Ruhu giydirdi. Ruhu. Ruh bir kanundur. Kanun emridir. Vücut haricisi yok, mahluk değil ya. Sonra Allah buna, sana geleceğim. Buna kısaca anlatıyorum.
Dört özellik taktı. Zihayattır, zişurdur, kanun emr, vücudu harici. Dört tane neyse. Onu taktıktan sonra bir de kılıf sardı ona. Ondan sonra vücuda koydu. Yani nur. Odunda nur vardı. Nur ruha misal. Odundaki duman nefise misal. Tamam mı? Şimdi siz odundan dumanın yok olduğunu kabul ederseniz odun olur mu? Olmaz. Nuru yok kabul ederseniz odun da olmaz. O zaman zıtların cemidir. İşte o ruh dört tane özellikle ruhtur. Odundaki duman gibi, odundaki nur gibi, odundaki ısı gibi, odundaki kül gibi. Tamam. Bu dört cem etmiş. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bunu çok ilginizi çekecek zannediyorum hadiste. Odunu yakarsanız diyor, odunu yakarsanız çıkan dumandan cin yaratılır. Çıkan nurdan melek yaratılır. Çıkan ateşten, ısıdan şeytan, ateş. Çıkan külden insan. Hepsinin cemi, cemül cem, nedir o? Nur-u Muhammedi. Şimdi ruhu bu, anladık değil mi bu kaba taslak? Sonra cesede koymuş. Tamam mı? İşte bu ruhu ruhumdan öfledim diyor. Bize getirmiş. Neye benziyor diyor? Mevcut ruh makul kanun kardeşidir. Bak şu. Yer çekimi kanunu. Gören var mı? Yok. Mesela sesin yayılma kanunu vesaire kanun. Suyun kaldırma kanunu su değildir. Su yokken suyun kaldırma kanununu nereye koyacaksınız? O zaman suyun kaldırma kanunu su ile vardır. Sudan önce olamaz suyun kaldırma kanunu çünkü ağaca koyamazsınız, toprağa koyamazsınız. O zaman sudan önce suyun kaldırma kanunu olamayacağından suyu yapan kanun değildir. Çünkü kanun sıfattır. Susuz düşünülemez. Yani sıfat şu: buz susuz düşünülemez. Buzdan suyu kaldırın. Buzdan suyu kaldırın. Ne kalır ortada? Hiçbir şey kalmaz. Ha, kanunu da mekanı ve maddeyi kaldırın, kanun yoktur. O zaman kanun nedir? Asıl değildir. Çünkü bir şey kalkınca kendisi yok oluyorsa o sıfattır. Mesela buz, suyu kaldırın buz yoktur. Demek ki buz sıfattır. Ama buzdan buzluğu kaldırın, ısıtın, su vardır. Demek ki su cevherdir. Kanun asıl değildir. Çünkü mekanı ve maddeyi kaldırınca kanun yok oluyorsa kanun cevher değildir, asıl değildir, merkez değildir. Ruh da böyle bir kanundu. Allah ona tecelli etti, ruhumdan öfledim diyor ve mahluk oldu.
Şimdi bu ruh şuuru başından indirse bize ders veriyor şimdi. Ruha dört özellik takıldı. Zihayattır, zişurdur, kanun emr, vücud harici. Bunu işte kılıf taktı, bir gılaf-ı latif, bir bedeni misalisi, sonra cesede koydu. Eğer diyor bu ruhtan şuuru indirirse artık leylim leylim kanun gibi olur. Asıldan kopar, varlıktan sıyrılır. Şuuru kaldırırsan o zaman bize verdiği şu andaki ders nedir? Davanda şuurlu olacaksın. Davanda şuurlu olabilmen için püf noktayı söylüyorum, eğer genelliyorum. Kendini ne kadar tanırsan o kadar insansın. O kadar hakikat ruh ortaya çıkar. Kendini tanıdık kadar, yani hepimiz dahiliz buna, kendimizi tanıdığımız kadar insanız. Tanımadığımız tarafıyla insan adayız. Çekirdeğe kimse ağaç parası vermez. Karpuz çekirdeğine kimse karpuz parası vermez. İnsanlığımız inkişaf ettikçe alemi gayb bize bedel öder. Eğer peygamberler gelmiş, insanları insanlık makamına çıkarmak içindir. Bab-ı insaniyet, ismi hak ve hakimin cilvesidir der, tamam mı? Eğer biz insanlığımız inkişaf ederse insan oluruz. Yoksa et yığını oluruz. Hiçbir değeri olmaz. Cemül cem, camül ezdat, zıtların ve bütünsel olduğundan dolayı eğer insanını bilmese, yoğurt bozulursa yenir. Süt bozulursa yenir. Ama hepsinin özü olan yağ bozulursa zehir olur. O zaman ruhunu canlı tutmak adına sevgili arkadaşlar, şuuru yani kendini tanıyacaksın. Tanıma adına adım atacaksın. Hey hey leylim leylim yaşamak yoktur. Çünkü hayat boşluğu kabul etmiyor. Şuurdan çıkma nispetinde artık sokaktaki yaprak gibi kah buhran yani vehim. Yani yoku var, varı yok gösterir vehim. Vesvese kalbidir, vehim aklidir. Dumanını attırır. Vehimle vesvese cem olursa yaşama şansın yoktur. Ne yapacağız? Kendini tanıma adına adım atacağız. Onun adımı da şudur. Kitap okumak. Risale okumak. Başka hiçbir şansı yoktur. Alacağımız ders şu. Dimağ ve kalp bütünlüğünü getirmek. Eğer getiremezsek akıl başka havadan, kalp başka havadan gel de yaşa.
O zaman şeye benziyor, çamaşırı böyle bir sıkarsın, bunu da böyle yaparsan su akar. Değil mi? Çamaşır sıkıyoruz ya. Ha, sıkınca su akar. O zaman hayat çekilmez olur. Eğer dimağla kalbi bir araya, yani vehimle vesveseyi devre dışı yapan dimağla kalbi bütüne getirirsek hayat canlı canlı olur, zevkli olur.